Biliyorsunuz İslam bilim tarihini yazdı. Fuat Sezgin, Allah rahmet eylesin. Ee, biliyorsunuz yani Avrupa her şeyi kendi keşfettiğini, kendi bulduğunu iddia ediyordu. Ama Fuat Sezgin gibi bir ilim adamı çıkıverdi ve onlara gerçekten bu buluşların birçoğunda Müslümanların parmak izlerinin olduğunu ne yaptı? İspatladı. Gidin Gülhane Parkı'nda o hocanın adına yapılmış bir şey vardı, müze vardır. E, orada sergilemiş bu e, eserleri. Ve neticede gerçekten Müslümanlar çok e, güzel şeyler üretmişler vaktiyle. Ama üretemedikleri zamanda, ama ilimde, bilimde, medeniyette geri kaldıkları zamanda ezilmeye de mahkum olmuşlardır. Ama Müslümanların e, bunu zaman zaman okuyoruz. E, bu e, yorumlarımızı ayetler çerçevesinde yapmaya çalışıyoruz. Değilse hiçbir kimseye olan hasedimiz